Işık. Işık ya. Hakan ışık.
Hmm.
Hoppala. Hayırdır Karolina? Ne oluyor?
Sürpriz.
Sürpriz. E sen eve nasıl girdin ki? Aa. Kilidi mi kırdın? Ha? Yuh.
Hı? Hakan lütfen. Beni reddetme. Ben sana aşığım.
Ya bakalım deli misin? Git, ben seni istemiyorum. Bırak be! Yeter ama defol git şuradan hadi. Geç.
Ne yapacak ben? Senin bana inanmak için.
Sen beni sütün siyah olduğuna inandırabilirsin. Ama bana aşık olduğuna inandıramazsın.
Bu bir gerçek.
Ekrem Tatlıoğlu öldü. Miras bana kaldı. Ben artık çok zengin bir adamım. Sen de bu zenginliğin peşindesin. İşte gerçek bu.
Hakan, ben para için gelmedim. Mirası, para istemiyor ben.
Öyle mi? O zaman ben de sana aşık olabilirim.
Olabilir misin?
Elbette. Bak.
Ne bu?
Neyim var, neyim yok. Hepsini yardım vakıflarına bağışladım. Hepsini. Beş kuruşum kalmadı, her şeyi dağıttım.
Sen,
Bak bak, yanlış anlama yok.
sen, sen deli. Sen kaçık. Gott.
Oh, sen deli. Sen kaçı.
Anne, abim kaç gibi geliyor eve?
Hı. Gün ağarmaya başladığında.
Uykun gelmedi mi kızım?
Yok hiç gelmedi.
Gelse iyi olur ama. Hadi bakalım doğru yatağa, çok geç oldu.
Ya biraz daha duracağım. Anneanneme doyamadım da.
Ben de sana doyamadım kuzum. Ama sonra sabah nasıl kalkacaksın? Ben de yatacağım birazdan hem. Hayırdır inşallah. Kim ki bu saatte? Mustafa. Hoş geldin yavrum.
Hoş geldin Mustafa.
Hayırdır Mustafa, bu saatte sen nasıl geldin buraya oğlum?
Taksiye bindim geldim.
Tek başına mı?
Evet.
Annenin haberi yok mu çocuğum?
Annem yok ki. Bir yere gitti gelmedi. Otelde yalnız kaldım. Korktum, buraya geldim.
İyi ettin güzel oğlum. İyi ettin. Hadi geç bakalım.
Aç mısın Mustafa?
Açım.
Ben sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Ver yavrum ver. Hadi bakalım geç içeri.
Ellerini yıkayıver hemen. Hadi. Karı kim bilir nerelerde ne haltlar yiyor şimdi. Bırakılır mı hiç çocuk bir başına böyle?
Nerede bunun annesi ya?
Soralım bakalım.
Gel gel.
Gel. Gel. Ha? Kime?
Alo.
Hakan, bir şey oldu da Karin'i gördün mü hiç? Haberin var mı?
Niye bana soruyorsun?
Bugünlerde Karin'in hedefi sensin de ondan. Haberin var mı, gördün mü?
Doğrusunu istersen evet. Bana geldi. Son bir hamle yapmak istedi herhalde.
Ee?
Neyse o kadar işte. Ben de kapı dışarı ettim. Sen niye aramıştın beni?
Ya Mustafa bize geldi de şu an burada. Otelde yalnız kalınca korkmuş. Ben de...
Sen de bir Hakan'ı arayayım bakayım dedin. Karolin onunla mı?
Özür dilerim ben.
Sen her zamanki sen Berrin. Neyse boş ver. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mustafa burada mı?
Sen çocuğun nerede olduğunu bilmiyor musun?
Mustafa!
Aklın fikrin şeytanlıkta. Mustafa'ma da yazık ediyor.
Taksi şoför beni burada getirdi ve Mustafa da burada getirmiş. Mustafa!
Bacak kadar çocuğu. Ha, tek başına ne bırakıyorsun oralarda?
Mustafa küçük değil artık, büyük adam. Yalnız kalabilir. Mustafa! Mustafa! Ya Mustafa senin ne işin var burada ha? Ben seni soruyor, gel çabuk.
E, ceketini de alıver.
Güle güle oğlum.
Hoşça kalın.
Gene gel Mustafa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.